Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garena Free Fire oynayacağız. Yanımda Erben var. Merhaba de. Demiyor arkadaşlar. İki, iki videodur demiyor ya.
Çalışkan oğlum.
Abi videoları ne yapıyor arkadaşlar ya? Hakkımı helal ediyorum. <laughs>
Yemedi.
Ben seni niye bekleyeyim?
Ye.
Niye bekleyeyim? Bay bay. Hı hı. Böyle alama yön vereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hop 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 hop. Lan ne oluyor? Herkes bir taraftan gelmiş. Yardım edin lan.
First blood.
Arkanda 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 arkanda. Arka arkandaki adamı görmüyor musun? Ulan bot musunuz? Ben yardıma gelseydim bir ya.
Double kill.
Ulan bu adam ne lan böyle?
Triple kill.
Eh, Allah sesi kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayın açayım mı istiyor musunuz bir canlı yayın? Açabilirim yani, isterseniz açarım. Thompson. Bayılıyorum aga bu silaha. Kılıcın var mı? Kılıç atsana ne olur. Kılıç at kılıç.
Tamam tarafta ses ayıracağım.
Tamam kılıç at. Eyvallah. <laughs> Arkadaşlar kılıç at ya. Ölecek olursam sana atarım.
Ayırsam
Ay ben dikkatli ol. Ben niye pusuyorum lan?
Neyse.
Burada burada. Sıkamıyorum lan. Arkadaşlar hareket ettiremiyorum.
First double kill.
Güzel. Güzel, like like like. Aa, Eren birinci oldu arkadaşlar. Bekliyor muydunuz Erben'den böyle bir şey? Ben beklemezdim.
Ben sana siyah kal.
Ne atacaksın?
Ne yapayım? Az.
Bende iki tane silah var. Bir, iki, üç, dörtmüş. Yani bir tane silah olmayabilir.
Bana bir tane vereyim misin?
Sen de zaten yere, yere attığın silah alabilirsin.
Bir, iki,
Bende kılıç da var.
üç.
Hı hı.
Tarafı dokuz Ama taraftan ayrılmış.
Dikkatli ol. Dın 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 dın.
Bana koyayım.
Oy.
First blood.
Oldu.
Ölüyordum.
Sana işte. Lütfen yardım et. Yardım et. Ben tek başıma yardım et.
Oo. Bizim grup bayıldı. Lan lan lan.
Double kill. Triple kill.
Hallettim. <laughs> Arkadaşlar şu anda öndeyiz.
Uyumuştum. Sağda uyudu ya da.
Ben zaten öl ölüsün. Sen ölmüştün. Şimdi paramı öldürdüm. Uf, alayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. <laughs>
Sana
Her ben vallahi ben kılıcı hiç kullanmıyorum ama koşuya ihtiyaç olduğu için hem de birazcık havalı duruyor.
neden uyumuyorsun?
Öbür elde sana veririm Erben. İhtiyacımı hani yarıyor baksana. Koşum ya da yakın mesafede tabancalardan çok işe yarıyor. Adama sıkıyorum herhalde. Yukarıdan darbe alabiliriz. Hep sıklayacağım şöyle.
Ya bu telefonu
Oğlum sal lan drop sana. Oğlum bebek gibi buz koymayın. Cam basmıyoruz, bir şey basmıyoruz. Ne buz koyuyorsun öyle?
First blood. Double kill. Double kill.
Of. Boya arkadaşlar, boya.
neden?
Erben çok beğenmiş arkadaşlar. Bilemiyorum.
Ben böyle donuyorum.
Tamam hadi gel gel. Bir elde arkadaşlar ne yapalım? Erben istiyor vallahi. Videoda geliyor. Hadi yandan.
Neyse şu dursun yapışsın ya.
<laughs> Tamam hadi git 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 git. Başla da.
Bıraksın hatta.
Arkadaşlar bekleyelim. Videoyu durdurmayacağım. Yok tanımadım kişiden oynamam. Başla da başla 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 başla.
Burası.
Oyundan çıktın mı?
Çıkmadım.
Tamam hadi.
Senin fotoğrafını çek.
Ha tamam hadi başla da.
Onu biraz yavaş açtım. Öyle mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar. Ya arkadaşlar bizim şu küçük enişteye bir hareket yaptıralım diyecek demeden diyemedim yani. Küçük enişteye hareket yaptıramadık arkadaşlar. Vay ben burada güzel oynarım.
I trained myself for this on Bermuda.
Ee, burada sniper güzel gider ya da yok ya. U S P iki. M beş yüz güzel gitmiyor ya. M beş yüz, M beş yüz.
İstediğim şeyden böyle bir şey yakalıyordu.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Bu sıcaklığı neredeydi?
Bakın arkadaşlar biz şey yani ne bileyim ben Free Fire'la mı başladım? Hangi videoyla mı başladım bilmiyorum. Arkadaşlar yani bilmiyorum ya.
Şöyle
Free Fire sanki bitmiş gibi ya.
Aa, niye çıkmadı bu?
Eskiden. Aa ben öldüm be.
Nasıl bir oyunu?
First blood.
Erben arkanda adam var. Oğlum eğlence, eğlencene git adam öldür lan. Çocuk eğlencesine oynuyor arkadaşlar bu oyunu. <laughs> Allah Allah.
Adam var.
Oğlum illa dürbünle sıkmana ge- Adamı kaldır, git adamı kaldır, git adamı kaldır. Ha adamı kaldır adamı. Ulan niye adamı kaldırmıyorsun? Ya arkadaşlar şu Elif'le izleyek ya. Türk herhalde. Arkadaşlar bu niye silah çekmiyor lan?
Double kill.
Ama arkadaşlar başkasını da izleyemiyorum sen sonra.
Şapkası
Bu manyak oyundan mı çıkmış? Yok.
böyle şapkası var, şapkası siyah onu istiyor.
Ben de izliyorum herhalde. Başka biri mi kaldı yani?
Adam demiye çıkmıyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo. Bence orada M beş yüz güzel giderdi.
Lan niye çıt çakamıyor?
Değil mi?
Ne boş vallahi şu anda o adamı öldürsün yeter. Arkanda arkanda. Lan arkanda arkanda. Lan arkanda ulan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun arkana döneceğini ne yapıyorsun?
Yok ya.
Senden daha neyler herhalde. Sen bir numaralı noobsun. Ya arkadaşlar bu elde Thompson oynayamayacaksan oyunun anlamı yok. Hem dört yüz on altı. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? He, tamam lan yapma. <laughs> Deli etti lan arkadaşlar. Vallahi bak deli oldum. İlk ele onlar aldı. Olabilir arkadaşlar. Lan dur dur.
First blood.
Öleceksin şimdi.
Double kill.
Göreceksin anneni. Rüyanda. Ya şu Elif'i kaldıralım arkadaşlar, yazık. Drop'un içinde kılıç var mıydı diye sorsan yok derim.
Geç mi?
Arkadaşıma kaldırın arkadaşlar.
Kim?
Double kill.
Tanımadım birisi, ben ne yapayım, kaldırayım derim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık uzun videolar gelecek. Böyle yirmi dakikalık otuz dakikalık. Arkadaşlar paket açılımı yapayım mı Free Fire'da? İsteyenler varsa yorumda kendilerini göstersinler yani.
Bir de bir kişi
Ee, buz buz buz. Kaskı harcamayacağım arkadaşlar. Yarda... Ay yapma şöyle yapma yapma. Arkadaşlar şu silahı çektim. Kılıç mı aldın yine?
Evet.
Umurumda değil.
Sende var mı?
Var. Arkadaşlar şaka yaptım ya, yok.
First blood.
Yardım ediyorum herhalde gidip.
Push, push, push.
O adam oraya gidiyor ki birisi var.
Double kill.
Arkadaşlar bence orada birisi var ya. Nerede? Araba olmaz arkadaşlar.
Oğlum biz havada havada geziyoruz da.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, adım Azrail. Yani ben ölüşünü izliyoruz.
Triple kill.
İşte ben tam onu öldürüyorum.
Kaldıracağım seni.
Helal olsun sana helal olsun.
<laughs> Arkadaşlar ya. Ufuk açısı alalım. Hadi peki şunları fulleyelim.
Beni bıraksan sandım ama bana yardım etti.
Sana bomba. Sana ufuk açısı. Allah.
Ne yapma yaparım ama. Aa.
Aa, niye alayım oğlum? Güzel.
Sniper.
Sniper'ı ne yapayım ben? Ben yakın mesafe oynuyorum. Yok lan, çok da yakın mesafe değil. Hafif makineli oynuyorum ben. Mesela M P S'yi çok seviyorum. U M P'yi, Makon'u, Mekon. Ben bir keresinde Makon'a Rakon demiştim. Drop'un altında kalacağım diye altıma ettim. Güzel.
First blood.
Arkadaşlar şuradan alalım. Arkadaşlar hadi. Hadi alıyoruz arkadaşlar. Geldik.
Double kill.
Bir dakika arkadaşlar. Alamadık arkadaşlar. Yanında Erben var. Hallettik. Ben bir dakikalık videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu son el. Bundan sonra arkadaşlar bugün daha video atmayacağım. Bugün de bir videoyla idare edersiniz inşallah. Uzun bir video yani. Bir video ama uzun video. on üç dakikalık video arkadaşlar. Eskiden hep böyle on birde kesiyordum. Videoları böyle yarıda bırakıyordum arkadaşlar. Artık arkadaşlar yapmayacağız öyle şeyler. Videomun çok uzun olmasını istemiyordum.
Sen yeter ki sev kulun olayım.
Arkadaşlar bir dakika <laughs> arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar pardon. <laughs>
Sen mi?
Evet ben şu anda videodayım arkadaşlar. Küçük bir şaka yaptım. Evet devam edebiliriz. Şu adam da hep ufak sağlıyor be.
Yaptı yaptı yaptı.
Tamam ay ben senin drop'unu zaten son eldeyiz oğlum.
Birazcık çok iyi.
Arkadaşlar hazır mıyız? Allah. Atlıyor. Hele baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Değil mi?
Evet. yedi kişi öldürdüm.
Vay.
M V P öldürdüm. M V P oldum. M V P. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bye bye. İyi bayramlar.